Herkese delisibellikahvenin merhaba. Bugün sizlerle Batır marka kahveli badem ezmesini inceleyeceğiz. Herkese tekrardan merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle bir kahve çekirdeğinden ya da bir ekipmandan değil, içerisinde kahve bulunan bir ürün olan Batır marka kahveli badem ezmesini inceleyeceğiz. Bu ürünü ben Coffee Department'ın internet sitesinden aldım. Ürün Batır firmasının ürettiği bir badem ezmesi. Firma daha önce tanıdığım ya da bildiğim bir firma değil aslında. Ben Coffee Department'a güvenerek bu ürünü satın aldım. Bu ürünün normal olanı olmakla birlikte kahveli olanı da internet siteleri üzerinden satışa sunulmuş durumda. Bu ürünü tercih etmemin nedenlerinden biri içerisinde bulunan kahvenin Coffee Department'ın kendilerinin kavurduğu ve belirli bir sürede internet sitelerinden satmış oldukları Pedra Azul kahvelerinden içermekte olduğu için, Pedra Azul çekirdeğini barındırdığı için, yani bu ürün aslında Pedra Azul çekirdeğini içermekte. Ürünün etrafında içindekiler bölümü, besin değerleri, alerjenleri ve belirli ön bilgiler yer almakta. Ekrana zaten içindekiler gelecek. Ben ayrıca da hızlı bir şekilde okumak istiyorum. Aslında çok fazla bir şey yok içerisinde. %62 oranında badem, kaju ve %3 oranında kahve ile elma suyu konsantresi var. Aynı zamanda gıda işletmesini, yani bu ürünü üreten kişinin adres bilgileri, firmanın adres bilgileri yer alıyor. Burada da aynı zamanda helal ürün olduğuna dair bir bilgi mevcut. Ürün toplamda 175 gram. Ürün doğal olarak şeker içerdiğini, ilave şeker içermediğini, vegan bir ürün olduğunu belirtiyor. İçerisinde hayvansal bir yağ ya da bir ürün mevcut değil. Burada ekstradan alerjenlerin badem ve kaju olduğunu belirtiyor. Bunun haricinde yağı doğal olarak ayrıştığından kullanılmadan önce karıştırılması gerektiği belirtiliyor. Üretim ve tüketim tarihleri de burada. Aslında açmadım. İlk defa açacağım. Burası klasik hareketten dolayı yırtıldı. Öneri olarak da şöyle bir önerileri var. Açıldıktan sonra 3 ay içerisinde tüketmemizi söylüyor. Daha fazla bilgi için de Batır'ın internet sitesine yönlendiriyor ürün. Şimdi gelin hep beraber ürünü açalım. Görüntüsünü inceleyelim. Bir tadalım ve içerisinde bulunan bu %3'lük kahvenin bu ürüne nasıl etkilediğini, kendisini hissettirip hissettirmediğini görelim. Şimdi ürünün kapağını açıyorum.
Zaten kendileri de söyledikleri için bunu görmek beni şaşırtmadı. Ürünün yağı üzerinde duruyor. Parçacıklı bir yapısı var. Koklamak istiyorum. Ürün kahve kokuyor. Ama genel olarak hani kahveli dediğimiz ürünlerin içerisinde olan klasik böyle bir dark roast'a yakın, belki çok bilindik klasik paketli satılan Türk kahvesi kokusu vardır ya, öyle bir kokusu yok gerçekten. Kaşığımı getirdim. Şimdi bir karıştıracağım. Ürün yağından dolayı yumuşak ya da biraz daha akışkan görünüyormuş. Aslında pek akışkan bir ürün değilmiş. Bunu fark etmiş olduk. Ben normalde çok fazla badem ezmesi gibi ürünler kullanan bir insan değilim. Evimde bazen fıstık ezmesi tüketmeyi tercih ediyorum. O yüzden bir badem ezmesi ürününü de herhalde ilk defa deneyeceğim. Bu kadar karıştırma yeter mi bilemedim. Yağın tamamen üzerinde kalmaması için iyice karıştırmak istiyorum. Kaşığı kaldıracağım. Ben kendime ekmek dilimledim. Bir tosterım olmadığı için bunları kızartmadım. Şimdi üründen bir miktar alıp sürüyorum. Ürünün genel yeme yöntemi direkt yenme olmadığını düşündüğüm için böyle bir ekmek üzerinde tüketmeyi tercih ettim. Ama direkt denemek isterseniz de deneyebilirsiniz diye düşünüyorum. Şimdi gelin hep beraber ürünü tadalım. Ürün denememden sonra şunları söyleyebilirim kısaca. Ürün kesinlikle yapay bir şey hissettirmiyor. Zaten içerisinde yapay bir ürün yok. Üründeki kahve tadını, kokusunu ve dilinizde bıraktığı aromasını hissedebiliyorsunuz. Ve bu kokusunda da dediğim gibi klasik o yoğun, koyu kavrulmuş kahve kokusundan ve onun tadından çok daha farklı. İnsanı irite etmiyor. Kişiyi yemeğe sürüklüyor mu? Kişisel tercih olarak pek değil. Fakat yemenize engel teşkil edecek kadar yüksek, sizi irite edecek kadar yoğun bir tada sahip değil kahvenin kendisi ve bu negatif anlamda sizi üründen uzaklaştırmıyor aslında. İçerisinde doğal şekerler olduğu için belki de kahvenin kendisinden de kaynaklı olabilir. Tatlı olduğunu çok hissettiğim söylenemez. Bu iyi bir şey aslında benim için. Çünkü içerisinde doğal şeker var, bir yapay tatlandırıcı yok. Bu da sizin beslenme alışkanlıklarınıza iyi bir etki yaratıyor.
Fakat kahvenin özelliğinden dolayı olabilir ya da kavrumundan ya da içerisindeki bulunuş şeklinden dolayı olabilir. Genel olarak bir badem ezmesi tadı, yani daha doğrusu badem tadını çok net bir şekilde aldığım söylenemez. Tanecikli bir yapısı olduğunu söylemiştim. Net bir şekilde de aslında tanecikleri yakından baktığımız zaman gördüğünüz gibi aslında görebiliyoruz. Fakat yerken o tanecikleri hissetmiyoruz. Bu iyi bir şey. Ürünün aslında güzel özellikleri var. Ürün doğal, ürün sağlıklı, düzgün bir şekilde tüketime uygun. İçerisindeki kahve sizi kötü ya da irite hissettirmiyor. Dilinizde öyle bir hissiyat bırakmıyor. Şunu da söyleyebilirim. Kahve tadı çok uzun bir süre dilinizde kalmıyor. Yiyip çiğneyip yuttuktan sonra çok hızlı bir şekilde yavaş yavaş kayboluyor. Bu da aslında kahvaltı gibi öğünlerde tüketimi açısından iyi bir özellik. Çünkü kahvaltıda o kadar dilinizde sürekli kalacak bir şey tüketmek çok istemezsiniz. Çünkü gününüzün en başında bunu almak günün belki ortalarına ya da sonlarına kadar dilinizde o hissiyatın kalmasına sebep olacak. Bu da çoğu insanın isteyeceği bir özellik değildir diye düşünüyorum. Benim günlük hayatımda çok tercih edeceğim bir ürün olabilir mi? Ben genellikle kahveyi kahve olarak tercih ediyorum. Fakat hem sağlıklı hem de vegan hem de kahve severlerin kahveyi diğer ürünlerle tüketmek isteyen kişilerin tercih edebileceği bir ürün olarak gösterebilirim. Coffee Department'ın internet sitesinden aldığımı söylemiştim. Bu videonun altındaki açıklama kısmına da satın aldığım linki ayrıca da bırakıyor olacağım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoma kadar görüşmek dileğiyle. Kahveyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.